Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte çikolatadan dekorlar yapalım ve dekorları kullanarak güzel bir yaş pasta süsleyelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle çikolatamızı mikrodalga fırında eritelim ve hazırladığımız kalemle dekorlarımızı oluşturalım. beş dakika dolapta bekledikten sonra dekorlarımız kullanıma hazır. Şimdi en güzel kısma geldik. Bakalım dekor çikolatalar ile yaş pasta nasıl süsleniyor. Evet arkadaşlar, dekor çikolatalar bittikten sonra şimdi de şanti ile daha güzel bir görünüme ulaşalım.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.